Bunları makinemizi sunup ihracat oranımızı, yerli satışlarımızı arttırmaya çalışıyoruz.
Biraz makinenin özelliklerinden bahseder misiniz?
Makinemiz, arkamızdaki makine NEXT versiyonu dediğimiz 3 sene önce geliştirdiğimiz bir model. Birazcık üretim esnasında kullanılan malzemelere odaklı olarak üst versiyon klasmanda özel izolasyona sahip. Bununla birlikte kullanılan motor redüktör grupları IEC 3 normunda, Avrupa standartlarında üst klasmanda olduğu için enerji tasarrufu, enerji verimliliği yüksek olan ürünler. Kullanırken müşteri alırken belki bir miktar diğer yerli ürünlere göre biraz maliyeti yüksek olmakla birlikte ama kullanım esnasında avantajlar sağlıyor. Şöyle söyleyeyim, %15, %20 civarında elektrik ve gaz sarfiyatında düşük faturalar ödüyor müşteriler, kullanıcılar.
Bu da çok önemli.
Bu çok önemli bir faktör.
Evet.